Ya Allah.
Keskin baban, keskin deden, keskin baban, ey kahraman Türk milleti, orduları hepsi Allah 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 Allah. Kastamonu Devrekani'deyiz. Biraz da şişim şişim şişindik. Niye? Mehteran. O muhteşem ses, o muhteşem topluluk.
Şoray Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ecdadımızın dünyayı titrettiği zamanda ordunun önünde giden, dosta güven, düşmana korku salan o nameler. Peki Devrekani'de, tabi her yerde olsun da bu mehteran bölüğü ne yapar? Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim Şoray Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz tanışıyoruz. Onu söyleyeyim size.
Devreke...
İki, iki sene öncesinden tanışıyoruz.
Evet, evet.
Devrekani Belediye Başkanımız.
Ee, Şoray Bey, önce ilçemize tekrar teşrif ettiğiniz için size teşekkür ederim.
Biz çok memnun olduk.
Evet, e, şimdi her ilçeyi tabii ki ziyaret ediyorsunuz ama Devrekani'de böyle mehteran takımıyla karşılanmamızın sebebi acaba ne olabilir?
Ne olabilir?
Ben bu konuda bir açıklama yapacağım.
Buyurun.
Bulunduğumuz mahalle Çayırcık Mahallesi. Devrekani ilçemizin Çayırcık Mahallesi. Ve Çayırcık Mahallemiz bizim için çok önem taşıyor. Devrekani halkı açısından önem taşıyor. Kastamonu insan açısından önem taşıyor. Çünkü Fatih Sultan Mehmet bir çağı kapatıp bir çağı açan o yüce hükümdarın annesi Hatice Ali Mahuma Hatun bizim şu anda beraber yürüdüğümüz bu topraklarda yetişti. Buradan telli duvaklı Devrekani halkı gelin etti ve Bursa'ya gelin gitti. Bundan
Ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın, o yüce hükümdarın e, annesi buralı mı?
torunlarıyız. Yani özetlemek istersek, evet buralı, buralı bulunduğumuz yerdeki Çayırcık mahallemizde.
Tam bulunduğumuz yerli.
Özetle söylemek istersek, şu anda gördüğünüz ahali Devrekani halkımızın hepsi Fatih'in torunları.